Kanal Avrupa ekibi olarak Mersin'de programımızın sonuna geldik. Programımızın sonuna gelirken Kanal Avrupa Televizyonu ekibine ev sahipliği yapan, ekibimizin konaklama ihtiyacını karşılayan Anıl Otel sahibi yanımızda. Gerçekten kendisi Mersin'e gelmiş İzmirli bir iş adamı. Mersin'de Kızkalesi'nde çok güzel ama çok güzel bir otel yapmış. Artık bundan sonra ticari hayatını Mersin'de geçiriyor ve yanımızda Anıl Otel sahibi e, beyefendiye mikrofonlarımızı uzatacağız. Mikrofonlarımızı uzatmadan önce e, efendim öncelikle bize göstermiş olduğunuz ev sahipliği, misafirperverlikten dolayı ekibim, kanalım ve bizi izleyen sevgili izleyenler adına teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Ne demek? Başımızın üstünde her zaman yeriniz var. Canınız ne zaman isterse gelin. Burası her zaman size açık.
Allah razı olsun. Ee, buraya gelmemiz de enteresan oldu. Ee, sevgili izleyenler, biz e, Kızkalesi'ne geldiğimizde e, Silifke'ye geçerken Mersin'e gidecektik. Ee, bir çay içelim dedik Kızkalesi'nde. Girdiğimizde Kızkalesi e, beldesine güzel bir otel gördük. Çok da güzel bir veranda yapmışsınız. Ee, bir çay içelim burada dedik. Sonra hemşeri çıktık.
Evet.
Abimiz de İzmirli kendisi, Karşıyakalı.
otuz beş buçuk.
otuz beş buçuk. Ee, daha sonra bizleri bırakmadı, ağırladı gerçekten. Ee, biz de çok mutlu olduk. Ee, programımızı bitirirken dedik sizlere mikrofonu uzatalım dedik. Birkaç sorumuz olacak efendim size.
Tabii buyurun.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Cafer Gürbüz. Aslen Erzurumluyum. otuz iki senedir Karşıyaka'da yaşıyorum. Karşıyaka'yı bıraktım. Kızkalesi'ne yerleştim.
Sizi buraya çeken neydi?
Vallahi buranın denizini, buranın güzelliğini ben hiçbir tarafta göremedim. Birkaç yeri gezdim. En güzel yeri burayı gördüm. Buraya karar verdim. Burada çalışacağım dedim. Buraya yatırım yaptım. Bu güzel yeri insanlara
Gerçi
hizmet edelim diye burayı açtık.
çok güzel de yapmışsınız. Buraya yakışır bir mekan yapmışsınız. Zaten böyle bir mekan bu bölgede yok. Güzel bir otel inşa etmişsiniz buraya. Gerçekten çok lüks. Yani İzmir'deki e, o çok yıldızlı otelleri aratmayacak bir otel. E, biraz otelinden bahseder misiniz? Otelimiz oda sayısı nedir?
Otelimizde on dokuz odamız var. elli dokuz yatağımız var.
İnternet kafemiz var. Alt salonumuzda diskoteğimiz var. Akşam saat on birden sabah saat dörde beşe kadar eğlencemiz açık. D J eşliğinde.
Otelinizden çok memnunuz. Çok rahat ettik. Kaldık otelinizde. Ee, inanın yani abartmıyorum. Yani bir beş yıldızlı otel konforu verdi bize.
Öyle anladınızsa, öyle şey yaptınızsa biz teşekkür ediyoruz. Aslında da, siz daha iyi şeylere layıksınız ama bizim kapasitemiz bu kadar.
Allah razı olsun. Bundan daha iyisi can sağlığı. Yani bundan daha iyisi yok. Ee, gel, Mersin'e geldiniz. Mersin'in e, Kızkalesi beldesine geldiniz. Burayı çok sevdiniz.
Kızkalesi Türkiye'de bulunacak bir yer değil. Gerçekten deniziyle, kumuyla, etrafındaki insanlarıyla, burada yaşayan halkıyla, köylüsüyle, beldedeki insanlarıyla gerçekten harika bir insan. Gerçi ben otuz iki senedir Karşıyaka'da yaşıyorum. Karşıyaka'nın insanlarını, Karşıyaka'nın halkını, Karşıyaka'nın güzelliğini hiçbir tarafta yok. Ama burası da orası aratmayacak kadar var.
Gelmişsiniz. Yani İzmir'in o modernliğini buraya da getirmişsiniz.
Buraya getirdik. Burada bir şeyler yapalım dedik. Karşıyaka'yı buraya taşıyalım dedik. Karşıyaka'daki olan güzellikleri burada yaşayalım dedik. Burası ilk sezonumuz. Bakalım neler yapacağız, neler göreceğiz.
Valla e, ben e, buranın kısa sürede e, cazibe merkezi haline geleceği otel olarak söylüyorum. Kanaatindeyim. Çünkü insanı güzel, yönetimi güzel, siz güzelsiniz, hizmet güzel, otel güzel, belde de güzel olunca artık burası her şey güzel olur diyoruz.
Teşekkür ederim. Her şey güzel olacak inşallah.
Ee, buradan e, öncelikle bize göstermiş olduğunuz misafirperverlikten dolayı, ilgiden, alakadan dolayı gerçekten size çok teşekkür ediyoruz kanalımız ve ekibimiz adına. Size Allah'tan e, bol kazanç nasip etmesini diliyoruz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin diyoruz.
Efendim teşekkür ediyoruz. Biz de burayı yaparken Kızkalesi Belediye Başkanı Necati Kale'ye teşekkür ederiz bize yapmış olduğu yardımlardan dolayı. Yardım dediğimiz bize her türlü imkanları sağladı, fırsatları verdi. Elinden gelen her türlü şeyleri bize gereken ilgiyi gösterdi. Biz de yaptığımız şeylerde onlara layık olmaya çalıştık. Bu açıdan Kızkalesi Belediye Başkanı Necati Kale'ye de teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür edelim. Ee, belediye başkanımızı da tanıyoruz. Buradan selamlarımızı iletiyoruz kendisi. Gerçekten e, Bir belediye başkanında olması gereken ticari esneklik de var. Sonuçta beldeye hizmet e, için e, bazı konularda gereken fedakarlığı yapmış.
Evet.
Buradan kendilerine de teşekkür edelim. Programımızı bitirelim ve buradan bizi özellikle yurt dışında izleyen tüm izleyenlerimize Mersin'e geldiğiniz zaman Anıl Otel'e uğramadan geçmeyin diyoruz. Buradaki güzellikleri, buradaki e, rahatlığı, ev rahatlığı veriyor. Konforu görmenizi istiyoruz diyoruz. Programımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Bir başka programda, bir başka bölgede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanal Avrupa'da kalın. Gönlünüz hoş, neşeniz daim olsun.